Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Serpil Fransız oynuyoruz. Oyunun ismi çok değişik. Ee, oyunda puanımı size göstereceğim. En son kırk iki bin yaptım. Tabi o zaman e, kalabalık bir yerde olduğum için pek doğru düzgün oynayamadım. on on beş kere yandığım için video kaydını alamadım. Bu oyunu sevenler yoruma gelsin. Bir de kanala like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalı yüz yapalım. yüz yapalım, ondan sonra iki yüzü siz diye gitsin. Zaten yüz abone oldu mu? Aboneler arttıkça e, abone olmayanların da sayısı daha çok olacak. Yani şu an ben elli bir ya da elli iki abone falanım. yüz yapınca son kişi zaten yüz olduğunu görünce geri gelecek. Aboneliklerden sıkanlar da var tabi. Abone olanlara demiyorum ama. Evet. Hayır. Ya dalmışsın. İlk görev, yani bir sürü görev tamamladım. Hadi bakalım ne geliyor? bin T L. bin T L'ymiş. bin T L'deymiş. dört bin puan. Evet, ikinci tur. Ne işe yarıyor bu? Bilenler yoruma yazsın. Bugün çok yoruma yazsın dedim ama kusura bakmayın yani. Oyunu ilk defa yüklediğim için. Yani ilk defa değil. Oynadım demiştim. Ama bir iki sene önce. Yani yıl. Paralar da çok lazım oluyor. Arkadaşlar ben şimdi yoruma e, bir tane şey bırakabilirsem bırakacağım. Link. O kanala da gidip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda da başka bir arkadaşımın kanalını. Hayır, nasıl ya? on bin yapmışım. beşinci dakikada kapatacağım oyunu. <laughs> Yani videoyu bitireceğim.
Abi yanıp bir şeye bakmam lazım şu an ya. Çok merak ettim nasıl alınıyordu. Dur. Şunu nasıl yapayım? Nereden alınıyordu? Bir, bir anahtar verdi. yüz elli. Ne oldu ya? Oyuna mı başladım? Yanlışlıkla oyuna başladım. Besinizin bağlantı sorunu diyor. Şunu nasıl alıyoruz? iki bin T L'ye. Para da yok ki. Bir görev daha tamamlandı. Çok para biriktirmem lazım. Bu oyunda öyle çok para biriktireceğim ki. Şimdi sonraki oynadığım bu turda yanmadan çok fazla gitmeyi deneyeceğim. Ha, arkadaşlar burada Ramazan bayramımız mübarek olsun. Allah kabul etsin oruç tutanların orucunu. Hop bir tane kutu. Hayır. Ya onu nasıl alamam? Devam edeceğim. Hadi bay bay. Zorlanmaya başladı oyun. Daha beşinci dakikadan. Ay ölüyordum. Arkadaşlar oyunun part ikisinin gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olup yorum yazın lütfen. beş dakika oldu. Görüşürüz. Bay bay. Part iki için dört gözle bekleyin. Tabi like atarsanız. Hadi bay bay.